Yol boyunca Vera'nın ağzını bıçak açmadı. Zihninde çalan bir şarkı ile arabanın camından şehrine veda eder gibi son bir kez bakarak şehrini zihnine kazır gibi inceledi. Güzel olan her şeye baktı. Kristal şekilli binalara, binaların gövdelerini sarmış bitki ve çiçeklere, caddelerdeki ışıklı reklam tabelalarına, heykellere, ağaçlara, hayvanlara, gökyüzüne, denize, dağlara uzanan rüzgar türbinlerine, arabayla yanlarından geçen üç kişilik mutlu bir aileye, okuluna giden yola, Ursa'ya kaç kilometre olduğunu gösteren tabelaya, karanlığa gömülmüş lanetli bir dünyaya sadece eşsiz bir kadın için gittiğinin farkında olan Vera, arkasında bıraktığı her şeye, aydınlık ve uygar dünyasına aynen böyle veda etti. Vera'nın bir kapıdan geçip diğer evrene yolculuğa çıkacağı o tarihi gün, Şubat günlerinden biriydi.